Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dondurmacıya geldik babamla ve annemle birlikte.
Elif Gül nerede?
Anneannemle.
Anneannede mi kalacak bugün? Ve biz de bugün Sahra'yla bir kaçamak yaptık.
Evet arkadaşlar, ben dondurmamı yedim ve şimdi motor kullanacağım babamla birlikte.
O zaman başlıyoruz. Bin bakalım.
Ama bir de ayağımda paten var mesela.
Oo evet ya, patenli spor ayakkabılarını giydi.
Bakın. Annem.
Tekerlekleri var altında. Hadi başlayalım. Bin bakalım.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar
Sahra, hazır mısın motor kullanmaya? He? Heyecan?
yüksek.
Var mı? Yüksek mi? Harika. O zaman başlıyoruz. Araba geliyor.
Arabayı gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Yaptık.
Oo, biri bıraktı gittiler ya. Koşayım var peşlerinden. Koşun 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 koşun.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Arkadaşlar Sahra motor kullanıyor. Geliyorlar. Geliyorlar. Ay, parka motorla geldi Sahra. Bu nasıl bir park sevgisidir ya. Motoruyla resmen.
Baba hadi. Hadi.
Ne ki?
Hayır, hayır.
Hadi vur.
Haydi Sahra, haydi Sahra, haydi.
Vur Sahra, tut kaleyi.
Hayır.
Kaleyi tut.
Kaleyi tut, kaleyi tut.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şu an.
Ya top babasıyla bende kaldı Sahra'nın.
Ya hadi.
Hadi tut.
Ben görmedim. Hadi anne.
Bak şunu var ya. Şunu şöyle tut. Kaleyi tut. Anladın mı?
Aa!
Vur. Vur.
Aa! Aa! Ya. Ya. Nerede?
Gol, gol. 1-1 oldu.
Anne, anne en dibe de gelsin mi? Ben göreyim. Ya
Vur Sahra. Aa, tut. Tutamıyorsun.
Aa, 2-2 oldu.
Arkadaşlar!
Tut, tut onu, tut onu. Vur Sahra.
Nerede?
Sahra göremiyor şu an. <laughs> Topu bulamıyor.
Vur. Bir daha vur, yanıyor.
Hadi.
Ya!
Hadi.
Bak kendi kalesine at.
Kendi kendine gol attı.
Ya yeter ya.
Aa, çok hızlı. Ya çok hızlısın ya. Bu kaçıncı gol sayamıyorum.
3.
Ya yeter artık. Oynasın. Sahra hadi.
Ya.
Vur Sahra.
Ay.
Haydi Sahra, haydi Sahra. Ya kendini niye gol atıyorsun evladım?
Ya. Hayır. Hadi. Ya. Ah!
Hadi, hadi, hadi.
Az daha gidiyordu.
Lütfen. Ben gidemiyorum ki.
<laughs> Hadi Sahra.
Ya.
Hadi Sahra.
Gitmiyor ki daha. E nerede kaldı? Burada kaldı.
Şununla oynasana.
Hı. Top nerede? Yerinde değil. Anne.
Çek kendine doğru. Topu tut kendine doğru çek.
Vur.
Bir yana.
Öbür tarafa çevireceğim. Bana doğru.
Bak daha arkaya da gitmiyor ki.
Tamam, buradaki adamı buraya getir o zaman. Hadi gayret.
Oha! 3-3.
Haydi Sahra hadi.
Yo!
Kaç kaç oldu?
Kaç kaç oldu?
4-3.
4-3 mü?
Biz yendik.
Kaybettim.
Ve bak top daha var mı? Maçı biz kazandık. Şimdi de patenlerimle birlikte maç
Sahada paten sürecek.
sahada patenleri sürüyoruz.
Hadi bakalım. Bay bay. Hızlı git bakalım, ne kadar hızlı gidebiliyorsun. Korkuyor musun?
Korkuyorum.
Sahra hala öğrenemedi paten sürmeyi.
Babam beni uçursun arkadaşlar. Babam beni uçursun arkadaşlar.
Bence de babayı çağıralım hadi.
Baba gel. Gel. Çağırdık hadi gel. Geldi. Hadi o zaman.
O zaman uçuş zamanı başlasın. Sahra keşke normalde de böyle sürebilsen. Bütün saha o. <laughs> Resmen babanın elindeyken bile yere düşebildin. <laughs> Çok komiktin.
Hadi güven bir daha bir daha bir daha.
Haydi hıp hızlı.
1, 2, 3. Ama dönmek yasak.
Dümdüz gidin geri gelin. Hadi hıp hızlı. Uuu, Sahra harikasın. Dönmeyi öğrenemedin mi anneciğim? Ayaklarını böyle çevirsene. Ay beni ezecek bu kız. Ay beni ezecek bu kız.
Baba gel. Baba hızlı. 1, 2, 3.
Harikasın. Haydi Sahra. Harikasın. Oo çok iyisin. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Yine düşüyordun. Şimdi babam bıraksın seni, hızlıca bana doğru gel. Düz ama bak burası çok güzel kayıyor. <laughs> Ya bıraksana.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Hayır. Baba sakın bırakma.
Tamam tamam.
Dönün birazcık da.
Bırakma lütfen lütfen.
Uhu, Sahra uçuyor. Babası resmen uçurdu.
Başım döndü.
<laughs> O zaman hadi parka. Sahra hala eğleniyor.
Arkadaşlar.
Eğleniyor, eğleniyor.
Arkadaşlar az önce ben çok hızlı sallanıyorum da korktum. Yavaşlandım azıcık. Şimdi daha hızlanacağım.
Aa, sen korkmazdın aslında.
Arkadaşlar iyi izleyin. Sallana kadar izleyin.
Resmen uçuyor bu kız. Bu kız resmen uçuyor. Arkadaşlar Sahra tek başına gelebilecek. Gel. Tutunmuyor. Bayağı sürmeyi öğrendi. Bayağı gidebiliyor, gelebiliyor. Çak! Sen bu işi çözdün.
Anne bir daha bak çek.
Çekiyorum.
Bu şovlar hep sizin için çocuklar. Yapabildiğini gösteriyor artık. Benim kızım başardı. Düşmezse inşallah. <laughs> Gel hadi gel gel balım. Korkuyor burada abileri top oynadığı için. Biraz daha hızlı gel. Hop.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Yeter bu kadar.
O zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kaçıyor bu kız yine. Kızım gelsene, baban çağırıyor. Ve hazin son düştü. Geleyim mi? Hadi gel. Uf. Çok kötü düştü.
Ama.